Bu işi olması gerekenden daha zor hale getirme Vito.
Lanet şeyler zaten yapmak zorunda. Her zaman senin diğer pisliklerden farklı olacağını düşünmüştüm. Derek Pappalardo, Alberto Clemente, Leo Galante. Ama hayır. Hep beni aldatmaya hazır biri var.
Kimse senin hırslı olmanı zorlamadı. Geriye yaslanıp paranın gelmesini izleyebilir. Memnun olabilirdin ama hayır. Bu senin için yeterli değildi.
Sana sövüyorum. Her şeyi bu hayat için bıraktım. Her şeyi. Bak nereye geldim. Daha iyisini hak ediyorum. Siktir git.